Merhaba sevgili arkadaşlar. Yeni bir dersle sizlerle birlikteyim. En son e, dersimizde disakkaritleri anlatmış idik. Şimdi polisakkaritlerden devam ediyoruz. Evet, hazırsanız arkadaşlar başlıyorum. Şimdi hatırlıyorsanız karbonhidratları üç kısma ayırmıştık. Monosakkaritler, disakkaritler, polisakkaritler. Monosakkaritler karbonhidratların monomeriydi, yani en küçük parçası idi. İki tane monosakkarit bir araya gelerek disakkaritleri, çok sayıda monosakkarit bir araya gelerek de polisakkaritleri meydana getiriyor arkadaşlar. Şimdi polisakkaritlere doğru geçelim. Geçen derslerimizde hatırlıyorsanız sakkaritin şeker olduğunu söylemiştim. Poli olunca çok oluyor arkadaşlar. Multi ve poli çok anlamına gelir. Burada poliyi kullanıyoruz. Çoklu şekerler. Polisakkaritler en sayıda, yani çok sayıda monosakkaritin e, yine dehidrasyon sentezi ile, yani her bir bağı kurduklarında, glikozit bağı kurduklarında bir su çıkararak bir araya gelmesi sonucunda oluşur arkadaşlar. Polisakkaritlerin içerisinde en sayıda, yani çok sayıda monosakkarit bulunur. Burada önemli bir şey var. Yine sorularda karşımıza çıkacak olan, polisakkaritin yapısında bulunan monosakkarit kesinlikle glikozdur arkadaşlar. Yani polisakkaritlerde tek çeşit monosakkarit bulunur ya da tek çeşit şeker bulunur. O da glikozdur. Çok sayıda ama tek çeşit. Bunu unutmuyoruz. Evet, şimdi en sayıda monosakkarit bir araya gelerek, yani glikoz bir araya gelerek bir polisakkarit oluşturuyor dedik. Peki diyelim ki yüz tane glikoz birbirine bağlanıyor. yüz glikoz birbirine bağlanırken arkadaşlar doksan dokuz yerden glikozit bağı oluşturur. Hatırlıyorsanız n eksi birdi bağ sayısı. O zaman n eksi bir glikozit bağı, yani yüz eksi bir doksan dokuz glikozit bağı oluşur. Dolayısıyla her bağdan bir su çıktığı için doksan dokuz su oluşur. Evet, bu klasik kuralımız olacaktı bundan sonra. Neydi o efendim? Tekrar söyleyelim. Ee, bağ sayısı monomer sayısından bir eksik olacaktı. Yani n eksi bir ve bağ sayısı her zaman çıkan su sayısına eşit olacaktı. Çünkü her bir bağ kurulurken hatırlıyorsanız bir su çıkıyor, bir de bu sırada A T P tüketiliyor idi arkadaşlar. Bunu birkaç kez vurgulamış idik çünkü çok önemli.
Şimdi polisakkaritlerin yapısını oluştururken glikozlar bir araya geliyor. Ne oluyor? Glikozlar çok sayıda bir araya gelerek nişastayı, glikojeni, selülozu ya da kitini oluşturabiliyor. Polisakkaritler diğer karbonhidratların yapısal olarak kuralına uyar. Yani içerisinde ne vardır? Karbon, hidrojen, oksijen arkadaşlar. Ancak kitin, kitin bunlardan biraz daha farklı, içerisinde arkadaşlar azot var. Karbon, hidrojen, oksijen var. Bir de mutlaka azot var arkadaşlar. Test sorularında yapısında azot bulunduran moleküller, bileşikler ya da polimerler şeklinde karşımıza çıkacak. Orada karbonhidratlarda bulunur derse yanlış diyecektik. Bulunabilir derse doğru diyecektik. Çünkü sadece kitinde azot bulunuyor. Nişasta, glikojen ve selülozda yoktur arkadaşlar. Şimdi burada çok önemli bir notumuz var. Monomer sayısı polisakkaridin çeşidini belirler. Yani nişasta, glikojen, selüloz ve kitinde monomer sayısı, glikoz sayısı aynı değildir. iki. Monomerlerin bağlanma biçimi polisakkaridin çeşidini belirleyebilir. Şimdi bu ne demek arkadaşlar? Normalde biz biliyoruz ki geçen dersimizden iki tane glikoz birbirine bağlanırken bir glikozit bağı oluşturuyor idi. Yani karbonhidratların yapısında bulunan, polimerlerin yapısında bulunan bağ glikozit bağıydı arkadaşlar. E o zaman nasıl oluyor da monomerlerin bağlanma biçimi polisakkaridin çeşidini belirleyebiliyor? Çünkü nişasta ve glikojende arkadaşlar glikozit bağları alfa glikozit bağları dediğimiz düz bağlar, selüloz ve kitinde ise beta glikozit bağları dediğimiz ters bağlar arkadaşlar. Bu yüzden birisinde glikozit bağları düz, diğerinde ters olduğu için bağlanma biçimi değişiklik gösterebilir diyoruz. Biz buna göre hangi polisakkarit olduğu hakkında fikir yürütebiliyoruz arkadaşlar. Bu test çözümlerinde önemli bir bilgi idi. İkinci bir notumuz. Aynı glikozlardan farklı polisakkaritler oluşur. Şimdi nişasta. Nişasta neden oluşur? En sayıda glikoz. Yani çok sayıda glikoz. Glikojen peki yine aynı şekilde. Ya selülozla kitin. Hadi kitinde azot var diyelim. Selüloz o da aynı şekilde. Peki aynı glikozlar bir araya gelerek nasıl birinde nişasta ötekisinde glikojen yapıyor?
Çünkü glikozları birbirine bağlayan enzimler farklı olduğunda arkadaşlar o zaman üründe farklı oluyor. Bunu daha sonra enzimler konusunda işlediğimizde şöyle diyeceğiz. Farklı enzimlerin girdisi yani substratı aynı olabilir ama ürünü birbirinden farklıdır. Şimdi buradan devam edeceğiz arkadaşlar. Kaç çeşit polisakkaritimiz varmış? dört çeşit polisakkarit. Size şimdi sırasıyla bu polisakkaritlerin özelliklerini anlatmak istiyorum. Polisakkaritleri iki şekilde ayırıyoruz. Bir, depo polisakkaritler ve yapı polisakkaritler olarak, yani yapısal olanlar olarak. İki, bitkisel polisakkaritler ve hayvansal polisakkaritler olarak arkadaşlar ayırabiliyoruz. Şimdi bunlara sırasıyla bir bakalım. Nişasta depo polisakkarit olarak geçer. Ne demek depo polisakkarit? Bitki, bitki hücreleri arkadaşlar fazla glikoz ürettiklerinde, yani fazla fotosentez yaptıklarında şartlar uygun ise bu glikozun fazlasını nişasta dediğimiz polisakkaritlere dönüştürürler. Daha sonra dikkat edin lütfen, ihtiyaç duyduğunda bu nişastayı tekrar hidroliz ederek suyla tekrar hidroliz ederek içinden çıkan glikozları kullanabilirler. Depo demek bu. Yani fazlaysa depolarım, ihtiyaç duyduğumda o depodakileri tekrar parçalar, kullanırım anlamına geliyor arkadaşlar. Evet, şimdi bakalım. Nişasta hangi canlılarda? Tabii ki de bitkilerde bulunuyor. Bitkilerde nişastanın üretimi e, yoğun olarak arkadaşlar lökoplast adını verdiğimiz renksiz organelde oluyor. Ancak az bir miktar kloroplastta da oluyor. Bunu daha sonra bitkiler konusuna geldiğimizde daha ayrıntılı olarak vereceğim size. Kloroplasta olur, nişasta e, sentezlenir ancak uzun süreli depolama için lökoplast dediğimiz organelde olur arkadaşlar. Peki bunlar organel. Bitkinin neresinde nişasta depolanır? Organ olarak, kısım olarak. Hemen hemen her yerinde nişasta depolanır. Kökünde, gövdesinde, yaprağında, dalında, tohumunda arkadaşlar. Mesela size tohumdan bir örnek vereyim. Tipik bir örnek. Arpa, buğday, yulaf bunlar bitkinin tohum kısımlarıdır. Hani şu un elde ettiğimiz. E unu nasıl elde ediyoruz? Çünkü arpa, buğday, yulaf tohumlarında bol miktarda nişasta var arkadaşlar. Un dediğimiz şey aslında nişastadır. Evet. Tohumlarda da olabiliyormuş demek ki. Şimdi devam edelim. Şu artık yeni tip sorularda sık sık karşımıza çıkan bir şey. E, nişastanın Sentezi bitkide, yani nişastayı kim üretebilir? Hangi canlı üretebilir? Bitkiler üretebilir. Bir miktar da algler üretebilir arkadaşlar. Peki sindirimi? Şimdi dedik ki bitkiler için fazla glikozu nişasta yapar. İhtiyaç duyarsa tekrar nişastayı glikoza dönüştürür. Mesela arpa, buğday, bu tohumları toprağa diktiğinizde yaprakları çıkıp da fotosentez yapana kadar içindeki nişastayı kullanır arkadaşlar. Demek ki depoladığını kullanabiliyor. O zaman hidrolizi yani sindirimi bitkide olabiliyor. Arpa tohumunda olduğu gibi. Ve hayvanda da olabiliyor. Hayvanda nasıl oluyor? İşte unlu bir gıda yiyorum, ekmek yiyorum, makarna yiyorum, işte pirinç yiyorum, pilav yiyorum. Bunları sindirim kanalında sindiriyorum. Demek ki hayvanlar da nişastayı sindirebiliyor. Yani hidroliz edebiliyor. Şimdi bu çok önemli arkadaşlar. Sentezi bitkilerde ve alglerde, e, parçalanması, sindirilmesi bitkilerde ve hayvanlarda gerçekleşebilir. Peki sindirim nasıl olur? Şimdi en çok karıştırdığımız yer ya da içinden çıkamadığımız. Nişastayı hangi canlı üretti? Bitki. Üreten bitki onu hücresinin içine depoladığı için hücresinin içinde ihtiyacı olduğunda tekrar sindirebilir. Öyleyse bitki nişastayı hücre içi sindirimle sindirebilir arkadaşlar. Tamam mı? Bitkide hücre dışı sindirim yok. Bitki çünkü dışarıdan beslenmiyor. Kendisi üretiyor hücresinin içinde. Hayvanda ise hücre dışı sindirim olur. Şimdi bunun mantığı ne? Hayvan vücudu, insan vücudu nişasta üretebiliyor mu arkadaşlar? Hayır. Eğer vücudumda nişasta varsa bilin ki nişastalı bir besin yemişimdir. Yani ağzımdadır, yemek borumdadır, midemde, ince bağırsamda, kalın bağırsamda neyse. Kalın bağırsağa kadar sindiriliyor ama hani neyse. Yani sindirim kanalımdadır. O nişastayı glikoza çevirmeden kanıma geçiremem. Yani nişastayı nerede sindiriyorum? Ağız boşluğumda, ince bağırsak boşluğumda, yani hücremin dışında. Arkadaşlar bu çok önemli soru çözümlerinde. Öyleyse nişastayı bitki kendisi ürettiği için hücre içinde sindirir. Hayvanda ise hücre dışında sindirilir. Yani sindirim kanalında. Bu yüzden hayvanlarda hücrede ve kanda asla nişasta bulunmaz.
Nişastanın ozmotik basıncı e, pek yoktur. Çünkü suda yeterince çözünmez arkadaşlar. Şimdi bu da önemli bir özellik. Öyleyse bitkinin su ihtiyacı bittiğinde ya da bir hücrenin su ihtiyacı bittiğinde glikozları nişastaya dönüştürür. Hani daha fazla su çekmemek için. Hatırlıyorsanız glikoz kendini ne çekiyordu arkadaşlar? Su çekiyordu. Mesela suya ihtiyacı varsa tersini yapacak o zaman. Nişastayı glikoza çevirecek. O zaman hücrenin ozmotik basıncı artacak ve hücre dışarıdan su çekecek. Şimdi nişasta ile ilgili söylemek istediğim bir şey daha var. Nişastanın ayırıcı arkadaşlar, ayıraç ne demek? Bir madde var. Bu maddenin orada var olup olmadığını tespit eden başka bir maddeye ayıraç ya da indikatör, belirteç denilebiliyor. Bu kimyada da geçiyor, hatırlarsınız. Nişastanın ayıracı iyottur arkadaşlar. Nişastanın üzerine iyot damlattığınızda kahverengi olan iyot mavi mor renge döner. Yani bir besinin üstüne iyot damlattığınızda mavi mor renk oluşuyorsa o besinin içerisinde nişasta vardır anlamına geliyor ki bunun da en tipik örneği yine patatestir arkadaşlar. Patatesi kestiğinizde üzerine iyot damlatırsanız mavi mor renge dönüşür. Çünkü patates içerisinde oldukça fazla nişasta deposu vardır. Dolayısıyla lökoplast da çoktur arkadaşlar. Evet, bunu tabi arpada, buğdayda az evvel söylediğimiz gibi yine aynı deneyi yapabiliriz. İyotla mavi mor renge döner arkadaşlar. Şimdi gelelim hayvan nişastası adı altında bazen sorularda karşımıza çıkan glikojene. Hayvan nişastası nedir arkadaşlar? Hayvanda diyor nişasta gibi depolanan ama tabii nişasta değil. Hani bitkideki nişastanın karşılığı hayvanda nedir? Glikojen. Çok sayıda glikozdan oluşur. Glikozit bağları içerir. O konuda fark yok. Peki glikojen hangi canlılarda bulunur? Bakterilerde, arkelerde bulunur arkadaşlar, önemli. Mantarlarda bulunur, hayvanlarda bulunur. Aslında burada bilmem gereken glikojen bitkilerde bulunmaz. Alglerde, ki algler biraz daha biliyorsunuz fotosentez falan bir bitkiye yakın bir şey ama tabii bitki değil. Onlarda da bulunmaz. Onun dışında gördüğünüz gibi bulunuyor. Ee, sentezi ve depolanması insanda karaciğer ve çizgili kasta olur. Şimdi glikoz yiyorum, karbonhidrat yiyorum, sindiriyorum. Glikoz olarak hücrelerime atıyorum arkadaşlar. Kanıma, kanıma geçiyor. Kanımda eğer glikoz çoksa, yani çok fazla karbonhidrat yemiş isem, fazla glikozu aynı bitkinin nişasta yaptığı gibi hadi dursun diyerek hani zor günler için glikojene çevirip bekletiyorum.
Nerede glikozları glikojene dönüştürebiliyorum? Yani polisakkarit sentezleyebiliyorum. Karaciğerimde ve çizgili kasımda. Şimdi bu ikisi arasında bir fark var, onu hatırlatmak isterim. Karaciğer glikojeni depolar. Kan şekerim düşerse, aç kalırsam, işte örneğin sabah kahvaltımı yaptım dokuzda, her gün bir de öğle yemeği yiyorum. Saat on oldu bugün, on bir, on iki, bir oldu, yok, yemek saatim geçti iki, üç, dört, hala yemek yiyemedim. E bu sırada artık hormonlarım vücudumu uyarıyor. Karaciğere diyor ki bu yemek yemiyor, bize de glikoz gelmiyor, lütfen yardım. O zaman karaciğer ne yapıyor arkadaşlar? Kan şekerim düştüğü için içinde depolamış olduğu glikojeni, dikkat edin, hidrolizle, sindirimle glikoza dönüştürüyor. Yeteri kadar kana veriyor arkadaşlar. O zaman karaciğerimiz, karaciğerimiz içerisinde glikojende bulunan glikozu bütün organlarıma gönderir. Yani kana verir. Kana verir ne demek? Bütün organlarıma gider. Ha, çizgili kas ne yapar? Çizgili kas glikojeni fosfatla paketleyerek sokar oraya, e, kasların içerisine, hücrelere. Onu kastan başkası enerji için kullanamaz. İşte bu durumda ben diyorum ki karaciğer glikoz açısından cömerttir, çizgili kas ise e, cimridir diyorum arkadaşlar. Bu herkesle paylaşırken çizgili kas sadece kendine saklar. Bu da önemli bir özellik. Şimdi o zaman hayvanlarda, yani insanda glikojenin hem sentezi var hem de sindirimi var. Peki hücre içinde mi, hücre dışında mı? Şöyle düşünün. Karaciğerin içinde glikojen glikoza, glikoz glikojene dönüşebiliyor. Hücre içinde varmış. E bir de glikojen hiç mi yemiyorum? Mesela koyunun karaciğerini yeseniz sote yapıp ya da işte dananınkini, aslında glikojen de yemiş oluyorum proteinin yanı sıra. Onu da nerede sindireceğim arkadaşlar? Sindirim kanalında. O da hücre dışı. Öyleyse hayvanda hem hücre içi hem de hücre dışı sindirimi gerçekleşir. Peki bitkide? Bitkide asla glikojen bulunmaz arkadaşlar. Bitki glikojen sentezleyemez. E dışarıdan da besin alamadığı için zaten sindirimi de olmaz bitkilerde. Şimdi az evvel dedik ki fazla glikozu karaciğerim ve kaslarım glikojene dönüştürür. Peki acıktığımda, yemek yemediğimde, uzun süre açlıkta bu glikojen glikoza dönüşür ya dedik hidrolizle. O şekilde kana verilir. Asla kanımda glikojen bulunmaz arkadaşlar. Çok önemli. Glikojen nerede bulunur glikojen olarak? Karaciğerimde ve çizgili kaslarımda. Şimdi gelelim Yapısal polisakkaritler olan selüloz ve kitine arkadaşlar. Bunlar biraz yapısal olarak benziyor şu şekilde. İkisinde de ters glikozit bağı dediğimiz beta bağları bulunuyor. Yani selülozla kitinin sindirimi nişasta ve glikojenin sindirimden daha zordur. Bakınız burada alfa, alfa glikozit bağları bu ikisinde daha kolay kırılır. Beta glikozit bağları biraz daha zor kırılır. Onun için farklı bir enzim gerekir. Şimdi ilk yapısal polisakkaritimiz selüloz. İsminden anlayacağımız gibi yapıya katılır diyor. Yapıya katılan şeyleri hatırlayınız lütfen. Enerji elde etmek için kullanmıyordu canlı. Şimdi selülozu hangi canlı üretiyor? Selülozu bitkiler üretiyor arkadaşlar. Selülozu bitkiler üretiyor. Hücre duvarının, hücre çeperinin yapısına koyuyor. Yapısal olduğu için bitki glikoza ihtiyaç duyduğunda bu selülozu sindirip tekrar kullanmaz. Çünkü hücre duvarı yapmak için üretti onu. Onu kullanırsa hücre duvarını yıkmış olur. Kendi kendini yıkmış olur. Bu yüzden. En çok bulunan polisakkarittir. Doğru. Selüloz biliyorsunuz kağıt yapımında kullanılıyor arkadaşlar. Bitki sayısı yeryüzünde, bitkiler biraz baskın türdür aslında. Yeryüzünde bitki sayısı çok fazla olduğu için e, tabii ki her bitkide hücre duvarında, her hücresinde düşünün. Selüloz olduğu için selüloz oranı oldukça fazladır yeryüzünde. Şimdi burada dikkatinizi bir şeye çekmek istiyorum. Selülozu hangi canlı üretti? Bitki. Ne için üretti? Hücre duvarı yapmak için. Kendi yapısına katmak için ürettiğinden bitki bunu hidroliz etmez. Yani kendi duvarını, selülozunu sindirmez arkadaşlar. Peki selüloz insanda sindirilir mi? Selülozu biz yiyoruz dışarıdan. Yediğimiz bütün bitkilerde selüloz var. Meyve, sebze arkadaşlar. İçerisinde selüloz var. Ancak ağzımda, yemek borumda, midemde, bağırsaklarımda selüloz bulabilirsiniz. Hatta kalın bağırsağın çıkışına kadar selüloz bulabilirsiniz. Hani nişasta için dedik ki oraya kadar sindirilir. Ama kalın bağırsağın sonuna kadar selüloz sindirilmez. Çünkü insanda selüloz sindirimi yoktur. Çünkü insanda selülozu sindirecek olan enzim yoktur. Peki selülozu hangi canlılar sindirebilirler? Selülozu otçul memeli hayvanlar sindirebilir. Sürekli ot yemektedirler. Otun içerisindeki bütün enerjiden faydalanmak zorundadırlar. Bu yüzden selülozuna kadar sindirirler arkadaşlar. Peki hayvan kendisi mi sindiriyor? Hayır. Hayvanın, otçul memelilerin işkembesinde ve kör bağırsaklarında bulunan e, selüloz sindirebilen bakteriler var. Biz o bakterilere hayvanla ortak yaşadıkları için simbiyotik, yani ortak yaşam bakterileri diyoruz.
Aynı zamanda o bakteriler hayvanın selülozunu sindirip karşılığında da hayvanın besinlerinden ve bağırsaklarından yaşam ortamı olarak faydalandıkları için karşılıklı bir çıkar ilişkisi vardır. Mutualist bir ilişkidir arkadaşlar. Mutualist, karşılıklı çıkar ilişkisi. Yani iki taraf da memnundur kısacası. Selüloz dallanma göstermez. Çünkü nişasta ile glikojen dallanma gösterir arkadaşlar. Bağırsak duvarını uyararak mukusu artırır. Bu daha önce üniversite sınavında çıkmış bir cümle arkadaşlar. Selüloz insanda sindirilemiyor. Peki o zaman buna rağmen doktorlar neden bizim selüloz yememizi, yani e, lif açısından zengin besinler yememizi öneriyor? Çünkü selülozu sindiremiyorum ama selüloz yediğimde bağırsak duvarlarım uyarılıyor ve bağırsaklarımdan üretilen mukus miktarı artıyor. Mukus arttıkça arkadaşlar bağırsağın kayganlığı artıyor. Bu da bağırsağın çalışmasını olumlu yönde etkiliyor ve dışkılamayı da olumlu yönde etkiliyor. Selüloz hücre duvarında bulunduğu için bitkilere bir miktar desteklik sağlar arkadaşlar. Bitki hücrelerinin hatta çok fazla suyla şişip, hatırlıyorsunuz turgor basıncıyla patlamasını da engelliyor idi selüloz. Suda çözünmez. Bunu zaten biliyoruz. Kağıda koyduğun, kağıdı pardon suya koyduğunuzda parçalanır ama tamamen çözünmez arkadaşlar. Oradan aklınıza getiriniz. Şimdi son olarak yapısal kitinimiz var. Kitinin en önemli özelliği azot bulundurmasıydı arkadaşlar, hatırlıyorsanız. Azot bulundurmasıydı. Yapısal dedik. Yapısal ne demek yine bakın. Hangi canlı bunu üretiyorsa yapısına katar, bu yüzden enerji için kullanamaz. Hangi canlı? Eklem bacaklılar, böcekler. Böceklerin dış iskeletini oluşturur. Böcek kitini yapar yapar, dışına iskelet yapar. Peki o zaman böcek kitini enerji için kullanabilir mi aç kaldığında? Hayır. Çünkü onun artık iskeletidir. İskeletini parçalayamaz kendisi. Artı kitin mantarlarda arkadaşlar hücre çeperi olarak kullanılır. Yani hücre duvarı olarak kullanılır. Yapıya katılır. O zaman kitin ne dedik? Yapısal bir polisakkarittir. Ee, o zaman şöyle düşüneceksiniz. Madem ki eklem bacaklılarda ve mantarda var, o zaman sentezi mantarda ve eklem bacaklılarda olur. Yani hayvanda olur. Suda çözünmüyor. Kitinden ameliyat ipliği yapılıyor arkadaşlar. Çünkü ameliyat ipliği kendiliğinden parçalanabilsin isteniyor. Ee, kitin de organik olduğu için bir süre sonra kendiliğinden parçalanmaya başlıyor. Aslında kitin yumuşak bir madde. Ancak böcekler, eklem bacaklılar içerisine bir miktar kalsiyum karbonat ekledikleri için e, böceklerin kabuğu biraz serttir. Sertçe bir yapıyı oluşturur arkadaşlar.
Evet, şimdi şu şekilde tekrar etmek istiyorum. Nişastayla glikojen depo polisakkarittir. Bu şu anlama geliyor. Üreten canlı hem dehidrasyon yapar hem hidroliz yapabilir. Yani ihtiyaç duyduğunda parçalayıp enerji için kullanabilir. Bunların sindirimi kolaydır çünkü alfa glikozit bağları vardır. Selülozla kitin yapısal polisakkaritlerdir. Yapıya katıldıkları için kendini üreten canlı tarafından, mesela selüloz bitki, mesela kitin, e, eklem bacaklar için enerji kaynağı olarak kullanılamaz. Sindirimi diğerine göre daha zordur çünkü yapısında beta glikozit yani ters glikozit bağları bulunur. Nişasta ile selüloz bitkiseldir. Glikojenle kitin ise hayvansal olarak geçer. Her ne kadar kitin mantarda, yine aynı şekilde glikojen bakteri, arke mantarda da olmasına rağmen hayvansal olarak geçer arkadaşlar. Polisakkaritlerin hiçbirisi kanda bulunamaz. Bunları tükettiğimizde, ki bu ikisini sindirimde zorlanıyoruz. Zaten selüloz hiç sindiremiyoruz. Bunları tükettiğimizde kana geçebilmesi için mutlaka hidroliz ile su kullanarak, ısı enerjisi harcanarak parçalanması gerekir. Son olarak şunu hatırlatmak istiyorum. Polisakkaritlerin yapısında tek çeşit monomer bulunur diye kabul ediyoruz. O da glikozdur arkadaşlar. Çok sayıda monomer, tek çeşit monomer glikoz. Evet, polisakkaritler burada bitti arkadaşlar. Şimdi karbonhidratlar konusunu tamamlamış olduk. Artık yağlarla bir dahaki dersimizde devam edeceğiz. Konuların bitiminde size kısa kısa soru videoları da çekeceğim. Şimdilik beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize kolaylıklar.